Evet, nikah memurumuz Oğuz Karaca Beyefendi burada. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Oğuz Bey.
Birazdan canlı yayında nikahımız kıyılacak efendim. Ama önce nasıl tanıştılar izleyelim.
Hı?
Elmas yaşadıklarıyla herkesin yüreğine dokundu.
Evet.
Elmas bir evlilik yaptım. 2 tane çocuğum var.
Maşallah.
Allah bağışlasın.
İkisi de yuvada kalıyor.
Yanında.
Kaç yaşındasın?
Nerede kalıyor?
Yuvada kalıyorlar.
Evlatlarından ayrılan bir annenin dramıydı onunki.
Ben 16 yaşında evlendirildim. Zoraki bir evlilik oldu.
Hı.
Aynı evin içinde büyüdüm. Abimle evlendirildim.
Nasıl?
Şu üvey.
Annemin üvey abimle.
Ha, onu düzeltelim de.
Annemin 3. eşinin oğluyla evlendirildim.
Ha.
Annem 3,5 sene oldu vefat edeli. Annemi kaybettim. Annemi kaybettikten sonra hayatım bayağı bir kötüye gitmeye başladı.
Gözyaşları sel oldu. Baba sevgisinden yoksun bir hayat geçirmişti Elmas.
Benim kızım dünyaya getirdiğimde tek başıma dünyaya getirdim. Hiçbir şekilde çocukların babası hiçbir şekilde arkamda yoktu.
Çok gençsin, çok küçüksün be yavrum ya.
Ve
Senin annen nerede yavrum, annen?
annem 3 sene oldu vefat edeli.
Baban nerede?
Allah
3,5 sene.
Allah rahmet.
rahmet eylesin. Baban nerede?
Ben
Niye üvey babana sığındın tekrar? Senin öz baban nerede?
benim kimlikteki yazan benim öz babam değil. Kim olduğunu da bilmiyorum. Yani adını, sanını hiçbir şekilde bilmiyorum.
Hayallerini böyle anlattı.
Nasıl biri olmalı senin evleneceğin erkek?
İlk önce şurasında Allah korkusu olacak.
Hayalin ne Elmas? Senin buradaki çocuklarınla ilgili hayalin ne şimdi? Evlenip ne yapmak istiyorsun?
Onları güzel bir hani baba olur, abi olur bilmiyorum. Ama onlara çok güzel bir yuva sahip olmalarını istiyorum.
Recep Elmas'a yüzüğüyle geldi.
Bak çiçeklerini de almış gelmiş. Aferin çocuğum.
Seda abla yüzüğümü de aldım geldim.
Neyi aldın geldin?
Yüzüğümüzü de aldım geldim.
O kadar kararlı çocuk.
Evet, sonra kararım son.
Yüzüğü de alıp geldi.
Evet.
Çok da yakışıklı evladım.
Harbiden yüzükle gelmiş.
Ay Elmas utandı. Şöyle çevir, çevir şöyle görsünler. Ha.
İşte bu da yüzüğü.
Bak çocuk yüzüğü müzüğü aldı geldi.
Çocuk istemeye değil, direkt söze nişana gelmiş yani o şekilde.
Evet.
Elmas Hanım, sizi seviyorum sonsuza kadar.
Mikrofonu.
Üvey babasıyla olan sorunlarını da Evleneceksen Gel'de açtı Elmas.
Siz de mi yüzük taktınız?
Evet.
Aa.
Dün Recep yanında getirdi ya yüzüğünü.
Taktın mı o yüzüğü?
Babasının yanında taktım.
Babasının yanında taktın. Aferin sana ya.
Evet.
Üvey babası ama Elmas'ı büyütmüş, ona babalık yapmış.
Bütün konuları, eskileri, bütün defterleri kapattık. Artık arkamda duracak babam.
İnşallah.
Telefonda şu an Hüseyin abi.
Akşam yemeğe gittik beraber.
Buyurun efendim.
Oh ne güzel.
Halletmişsiniz her şeyi maşallah.
Ne yapalım artık? İş başa gelince halletmek mecburiyetindesin.
Oh iyi oldu bak geldiğin.
Büyüklüğünü her zaman yapacak.
Hayırlı oldu.
Özür dilerim.
Torunları görebilecek mi artık baban?
Tabii görebilecek.
Görebilecek torunları.
Evet.
Aman ne güzel. Oh.
En büyük hayali olan sıcak yuvaya bugün kavuşuyor Elmas. Çocukları ve Recep'le bir ömür boyu mutluluklar dileriz ona.
Evet efendim, Evleneceksen Gel'de düğün nişan mevsimi açıldı. Nişanlı çiftimiz şahit, nişanlı Elmas, evlenen Elmas'ın şahidi bugün.
Evet maşallah.
Ne güzel.
Ayrıca Recep'in annesi burada, kız kardeşi burada. Elmas'ın üvey de olsa ona babalık yapmış, elinde büyüttüğü Hüseyin abi burada.
Artık babam.
Hüseyin abi hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Evet.
Peki çarşılara çıkıldı, neler yapıldı? Nikah için biraz şöyle biraz kanırtalım değil mi? Sayın memur biraz şöyle bir <laughs> beklesinler. İzleyelim.
Elmas ve Recep el ele bir ömür boyu yürümeyi seçen iki isim.
Biz nişan kararı aldık babamla beraber.
Oh.
Bu pırıl pırıl gençleri düğün alışverişinde yalnız bırakmıyoruz tabii.
Bir an önce bitsin.
Evet, bir an önce başlayalım. Güzel, hepsi birbirinden güzel.
Oldukça heyecanlı görünüyor damat bey.
Merak ediyorum tabii ki de. Heyecanla konuşamıyorum gerçekten, heyecanlıyım. Tabii ki de ya biraz heyecan var ister istemez.
Bembeyaz gelinliğiyle karşımızda Elmas. Yüzü nasıl da gülüyor baksanıza.
Sade olduğu için biraz daha çelişkili kaldı. Bu da iyi ama aklımda kalan bir şey var. Çok mutlu ve huzurlu olacağız.
Recep Elmas'ı en büyük hayaline kavuşturacak olmaktan dolayı çok mutlu.
Gözyaşları dökmüş. Aynı şekilde bir daha olmasını istemem. Bir daha ağlamayacak. Benim yanımdayken hiçbir zaman ağlamaz ki zaten kesinlikle. Her zaman yanında olduğu zaman mutlu olacak, gülecek.
Elmas'ın denediği diğer gelinliğe göz atalım isterseniz.
Prenses gibi olmuş.
Her tarafı çok güzel, bayıldım resmen. Harika, çok güzel tasarlanmış.
Canım benim. İnşallah çok mutlu olur. Uğur getirir bu gelinlik onlara. Prenses gibi bir hayatı olur.
İnşallah. İnşallah.
Şimdi de damat beye geldi sıra.
Siyah düşünüyorum. Zaten bir giydirip size de göstermek istiyorum şal yaka modelimizi. Şöyle bir model.
Çok güzel yakıştı. Çok güzel oldu. Ama fazla da yakışıklı olmasın ya. Evet, hazırız.
Hazırız.
Alışverişi kazasız belasız atlattık. Elmas ve Recep'e şimdiden mutluluklar dileriz.
Efendim Kağıthane Belediye Başkanı Fazlı Kılıç'a teşekkür ediyoruz.
Maşallah.
Memur Bey'i bize gönderdiği için.
Teşekkürler efendim. Sağ olsunlar.
Tekrar söylüyorum, Kağıthane Belediyesi nikah memuru Oğuz Karaca Bey, hoş geldiniz efendim. Elmas'ın nikah şahidi diğer Elmas, bizim Fransız Elmas Şengönül nişanlı adayımız biliyorsunuz. Recep'in nikah şahidi Elmas'la nişanlı olan Tayfun Örs yine nişanlı adayımız. Damadın annesi burada Nermin'cim. Hoş geldin Nermin Tonga. Damadın kız kardeşi Büşra burada ve Elmas'ın üvey babası, gelinimizin üvey babası Hüseyin abicim hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Evet.
Evet, o zaman yavaş yavaş ne yapalım?
Buyurun.
Nikaha başlayalım hadi.
Evet, değerli misafirlerimiz, öncelikle herkese hayırlı günler, iyi eğlenceler diliyorum efendim.
Evet.
Elmas Yiğit ve Recep Donga çiftimizin nikah törenlerine hoş geldiniz diyoruz efendim. Evet, değerli arkadaşlarımız, çok değerli şahitlerimiz olsun, kıymetli misafirlerimiz olsun, sizleri tanıyordur. Ancak usulen de olsa kısaca sizleri tekrar tanıyacağız. Öncelikle gelin hanım, adınız, soyadınız, anne ve baba adınız lütfen.
Elmas Yiğit, Nursevin Yiğit, Fahri Yiğit.
Gelin hanıma teşekkür ediyoruz.
Çok heyecanlı.
Damat bey, adınız, soyadınız, anne ve baba adınız lütfen.
Adım Recep. Annem Nermin, babam Hüseyin.
Damat bey'e de teşekkür ediyoruz. Değerli arkadaşlarımız, birbirinizle evlenmek üzere bizlere beyanda bulundunuz.
Evet.
Beyanlarınıza ve nüfus kayıtlarınıza göre sizi evlendirmemizde herhangi bir sakınca ve engel yoktur. Şimdi bir kere de çok değerli şahitlerimiz, kıymetli misafirler ve bizlerin huzurunda bir kez daha söylüyorsunuz. Birbirinizle kendi arzu ve isteğinizle hiçbir tesir ve etki altında kalmadan evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Gelin hanım.
Evet.
Gelin hanıma teşekkür ediyoruz. Damat bey.
Sonsuza kadar evet.
Damat Bey'e de teşekkür ediyoruz. Evet, çok değerli şahitlerimiz, genç çiftimizi duyduk. Çiftimize şahit miyiz efendim?
Mikrofonu alın siz de.
Şahit miyiz?
Evet.
Heh, darısı başınıza size.
Tayfun.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Darısı başlarına nişanlı çiftimizin de.
Evet, Seda Hanım ve Uğur Bey, siz de şahit miyiz efendim?
Evet.
Şahidiz efendim.
Şahidiz efendim.
Teşekkür ediyoruz sizler de efendim.
Şahidiz.
Buyurun o halde akdimizi imza ediyoruz. Gelin hanım, buyurun.
Ailelere de soralım. İtirazı olan şimdi konuşsun. Nermin, al bakalım ne diyorsun?
Allah mutluluklar versin, iyi geçimler versin.
Amin.
Çok memnunum.
Allah mesut etsin diyor. Oh.
Amin inşallah.
Ben Allah'tan şey istiyorum, evlatlarını da istiyorum.
İnşallah.
İnşallah.
Hüseyin abim.
Kızın babası Hüseyin abiye de verelim. Evet Hüseyin abi.
Allah mutluluklar versin. Buraya kadar gelen işe biz ne diyeceğiz? Bir şey diyecek halimiz yok. Buraya kadar iş gelmiş halimiz. Daha bir şey diyecek durumdaki hiç kimse olmaz, olmaması da gerekir.
Tabii.
Doğru. Bravo. Heh, kızımız imzayı attı artık. Damat da attı.
Şahitler atacak.
Evet. Gelin hanım ayağa mı basıyor? Basamadın herhalde.
Bastım.
Bastın mı?
<laughs> Evet.
İyi bas. Bir daha bas bakayım şöyle bir.
Şöyle çıkar da öyle bak.
Yok, ben çıkarmayayım ayakkabıyı.
Ayağa.
<laughs>
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Oğuz Bey de imzasını attı.
Gelinle damadın dans şarkısını Tayfun'dan alalım. Müsaade ederseniz.
Bir şey söyleyebilir miyim Seda abla?
Evet.
Söyle.
Tayfun abiyle Gürkan abiden istiyorum.
Tamam.
Tamam. Önce Tayfun'dan alalım.
Tamam.
Peki efendim.
Evet, değerli arkadaşlarımız.
Önce memur bey dinleyelim.
Evet efendim.
Değerli arkadaşlarımız, değerli şahitlerimizin, kıymetli misafirlerin ve bizlerin huzurunda evlenmek istediğinizi bir kez daha beyan ettiniz.
Evet.
Ben de Medeni Kanun gereği Kağıthane Belediye Başkanımız Sayın Fazlı Kılıç'ın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Tebrik ederiz efendim çiftimizi.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı uğurlu olsun. Ayağa kalkalım.
Kalkın.
Evet.
Evet, değerli arkadaşlarımız, nikah akdimizi gerçekleştirdik. Sizleri bir kez daha kutluyoruz. Kendiniz için de, aileniz için de hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz.
Amin inşallah.
Efendim, gençlerimize aile cüzdanlarını takdim edeceğiz. Bir de kütük defterini imzaladıkları bu güzel kalemi belediyemiz olarak kendilerine bir anı olarak saklamalarını rica edeceğiz.
Tamam.
Ben aile cüzdanımızı Sayın Seda Hanım'a takdim etmek istiyorum.
Heh.
Belki damat beye torpil geçer, damat beye de verebilir. Seda Hanım, buyurun.
Yok. Ben tabii ki geline vereceğim. Hı. Evet.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı uğurlu olsun. Ne güzel.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.